Ve ben geldim abi.
İkincisiyiz. Bize her şey
Ve ben geldim abi.
Evet, şimdi bu keçi derisinden daha sık. Şu kabağın iki tarafını açmış birisi. Yani pamuk ekmeğine mumlamış. Yaban hayvanları geldiği zaman bağa bunu böyle sıyırarak
Ay dur, onlar da duysunlar.
bu canavar sesi onlar veya dedi gri koktu canavar gibi kaçıyorlar.
Ayı sesini söylüyorum.
Dur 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 dur.
Ona benziyor.
Bir daha yapın, bir daha. Ne olur.
Bu sesten korkuyor yani, neyse.
Bunlar korkuyor.
Bak şimdi bunun adı Anırgaç'mış.
Bu anırıyor,
Hı hı.
Gel gel gel.
onlar kaçıyor ya. Etimolojik olarak
Gelir misiniz? Gelir misiniz? Nedir?
yaban hayvanlarını ürkütmek için bu kullanılıyor.
Çekim.
Bu yaban hayvanının korktuğu bir canavar andırıyor. Ayı, çakal, domuz ne varsa bağa girdiği zaman bunu bağ sahibi böyle çeker bir ses çıkartıyor. Bu onların korktuğu hayvan olduğu için bir panik, hadi bağ sizin olsun, gitti. Şimdi bu anırıyor, onlar kaçıyor ya, bunun adı anırgaç.
Anladım.
Anırıp kaçıran diyor. <laughs> Etimoloji.
Çok güzel.
Ötgeç.
Görmezler, çoğu görmezler. Ama biz kullandık.
Peki bu kabaktan mı yapılıyor?
Su kabağı.
Su kabağından.
Su kabağı.
İlginç.
Başka
Yılmaz Türk Yılmaz'ın bir boru şeklinde bir şey.
Mehmet Hocam.
Bu nedir dedim. Su sesi dedi, yapmayın dedi.
Nasılsın? Burası güzel mi? Sen de büyüdüğün zaman böyle müze kurabilir misin? Kurabilirsin. Yaparsın. Sen daha iyisini yaparsın. Peki sen büyüdüğün zaman ne olmayı istiyorsun? Öğretmen mi? Mesela pilot mu? Mesela şair mi? Ne olmak istersin?
Pilot.
Pilot. İnşallah. Canım benim. İsmini göreceksin.
Mehmet? Siz misiniz?
Benim zamanında bağışlamıştım oraya.
Evet.
Bana hediye edilmişti orada. Bir Karadeniz gezimizde o kemençe.
Evet.
Ben evde çalmasını bilmiyorum, bilmem ne bilmiyorum. Hiç olmazsa ben de sürünene kadar dedim bir müzede şey yapılsın.
Burada değerlendirsin. Duruyor bunlar.
Mehmet Hocam bir de şu. Kadar al.
Ne zaman geldin buraya?
2 sene önce gelmiştik ya.
Hı.
O zaman. Ondan sonra geçen sene verdim. O zaman tanıştık, söz verdim. Ama geçen sene. Bir de şu darbuka. Bu benim imalatım. Evet.
Çeker misiniz bir?
Yukarıya mı basacağım?
Ha? Ha oraya.
İyi mi hocam?
Hı hı.
Şimdi bizim çıkıp gitmemiz lazım. Buradan çok hızlı konuşup da burada arkadaşlar Kuşlar Vadisi'nde bekleniyoruz. Hazırlık yapalım diyorum. Bekleniyoruz. Kuşlar Vadisi'nde sözümüzü kestim. Bir toplu olarak şöyle bir gezelim, ondan sonra lütfen arkadaş şairim lütfen. Şöyle bir daha anlam kazandı. Daha çok öyküler doğdu.
Belki görmek istersiniz diye o yüzden dedim.
Ben sizden rica etsem.
Tabii biliyorsunuz dağ eski çağlardan beri çoban yaylası. Truvalılar da çobanlık yapıyor. Hatta şey yapacağız ama sağ tarafta aday olduğu zaman evvel çobanlık yaptırıyor. Bakalım kaç koyuna Meryem anlat. Olayı da mitolojiye aldığımız, baktığımız zaman şöyle bir şey var. Zeus bu dağda doğuyor. Doğuşunun nedeni şu. Zeus'un babası doğan çocuklarını yiyor. Anası da bunu yedirmemek için rahmindeyken kaçıyor.
Kırılır.
Dağda doğuyor. Ondan sonra büyüyor. Truva kralının oğlu olarak doğacak. Tarihte hakikat olmuş rüyalar var. Ve yangın ölüm işaretidir. Ben de çok gördüm. Köylerde gördüm. Ertesi gün baktım Atika'da rüya çıkmış, adam ölmüş.
Ne ölüm işareti?
Şimdi şu oluyor. Eğer birinin evi yanmışsa Truva kralı bu rüya görüyor. Mitolojide. Karısının karnından bir alev çıkıyor. Rüya gördüm. Bakın bakalım nedir bu? Anlat kralım diyorlar. Bir yan diyebilir.
Anlatınca çok tehlikeli. Neden? Senin kanalın değil. Rüşvet başlıyor krallar arasında.
Maalesef orada kaldı.
Bastıracağız.
Tataristan'dan, Türkiye'den bir destek bulamayınca Tataristan'dan Milli Kalkınma Vakfı sağ olsun kitabı bu önümüzdeki hafta bir şekillendirmeye çalışacağım. Dünyada bir şarkı var. Matematik ve astroloji şarkısı. Bunlar da seccade, mihraplı, it izi, köpek izi, sığır izi, motifi, çiyan motifi, aşk çengeli, kız doğuyor, büyüyor, sevgisine mektup yazıyor, samanlıkta buluşuyor, evlendiriyor, yıldızlarda uçuruyor, kaynanana kavga ettiren Yeşilçam filmleri yoktur.
<laughs> Çok hoş.
Buraya kadar böyle. Çünkü ben de elektronikçiydim hava kuvvetlerinde. Ben de elektronik malzeme listelerini çıkardım.
Aynen branşlarıymış.
Gruplandırdım. 28 artı 3. Bütün olay şurada. Pazu bantı, bizde pazvan diye köy korucusu, liderlik sembolü, güç sembolü diye pazusuna takılır. Bizde pazvan, Kızılderili'de pazu bantı diye geçiyor hala.
Allah Allah.
Şeflerin değil, şef ayrıdır, yaşlı ihtiyardır ama en güçlüsü lider, pazusunda bunu takar. Şimdi köy koruyucuları oldu köy korucusu. İsmi de oradan geliyor. Şimdi burada anlatmak istediği matematiksel astroloji, doğa, tarih ve kimliğini belirten duvara asılan yazılı kitabı. Böyle aşk masalları yok, seccade, mihrapta halı, bir halıda çift mihrap olmaz zaten. Baksınlar, dikdörtgen üzerine konmuş 32 bin yıllık mağara resimlerinde eşkenar üçgen toplantıyla hep beraber Tanrı'ya uzanan yön ya da yol işaretidir o. Mağara resimlerinde vardır. El vardır iki tane. 1 artı 4. Kızılderililerden öğrendim. Sağ olsun New York'ta Frank Benjamin'den. Tanrı Manitu nerede dedim. Ellerini kaldır. Kaldırdım, yok. Bak dedi, say ellerini. 5. Güldü. Kutup yıldızı Sirius B 5 yıldızdan oluşuyor. 84'ünde Galileo teleskobu bulunca Kızılderililer yere yattı.
Allah Allah.
1920'deki kayıtlarda bu Afrika yerlerinde bile Sirius B'yi tanıyanlar vardı Orion takım yıldızında.
Aynen.
Google kıblesi.
Aynen.
O dergilerde falan yazdı, ben de oradan öğrendim. Ama bu sembolizme girince de her şey çözüldü. Tanrı yıldızların ötesinde nerede? 9. kat. 9 ışık, 9 ışık, hav hav, köpek bilmem ne, bunlar yok. Bunlar matematiksel siyasi uydurmalar.
Allah Allah.
Dünyada 7 kat yer var. En üstte dağlar biliyorsunuz. Göbekli halı dediğimiz altıgen, ışık alan güneş, yaşadığımız dünya 9. kat öte alem. Aynı matematik çizgilerle orada. 9. kat siyah bölge. Bakın akciğer gibi olan 1 artı 4 üstte kurt var.